Sevgili seyirciler, karşılığı az bile olsa beklenen muhabbete sevgi diyoruz. Hiçbir beklenti olmadan sevmekse şefkattir. Annenin yavrusuna sevgisini en iyi ifade eden kelime anne şefkatidir. Şefkat, insanda yaratılışın ve tabiatın namesidir. Büyük küçük her şey bu nameden müteessir ve hareket halindedir. Şefkat, kainatı çepeçevre kuşatan sonsuz rahmetle rezonans olmanın en anlamlı dilidir. O olmadan ne terbiye edenin ne de terbiye edilenin insanlığa yükselmesi düşünülemez. Semalar ötesi yüce alemlere seyahat de ancak şefkatin yumuşak ve esrarlı kanatlarıyla mümkündür. Sevgili seyirciler, yıllar sonra olsa da gerçekleşmiş bir şefkat buluşmasının hikayesiyle Sırlar Dünyası yolculuğunu sürdürüyor. Gerçek hayattan düşündüren, hüzünlendiren, ümitlendiren bir dram. Çalınan Bebek.
Benim kızım hasta mı olmuş? Ağlamış mı? Doktor amca baktı kızıma. Hiçbir şey kalmadı. Ay nerede kaldın Hikmet?
Aa, Allah bağışlasın.
Amin, sağ olun.
Geçmiş olsun. Neyi var çocuğun?
Gece ateşlendi de biraz. Çok şükür önemli bir şey değilmiş.
Çok şükür. Benim de gelinim doğum yapacak, onu bekliyoruz.
Allah analı babalı büyütür inşallah.
İnşallah kızım, inşallah.
Teyzeciğim, sizden bir şey rica etsem.
Hı hı. Buyur kızım.
Ben bir lavaboya kadar gidip gelsem... bebeğime göz kulak olur musunuz?
Tabii kızım, tabii.
Tamam kızım, tamam.
Oo, <laughs> canım. Maşallah sana. Ne tatlı şeysin sen. Canım, yavrum.
Anne, anne müjde, oğlum oldu oğlum.
Ne? Erkek mi?
Erkek ana erkek.
Allah'ıma şükürler olsun. Nerede torunum?
Gel ana gel.
Göster çabuk hadi.
İki kat aşağıda. Evet.
Affedersin.
Tamam kızım, haklısın ama sakin.
Bebeğim, yavrum nerede?
Sakin ol. Sakin ol.
Kim
Sakin ol, sakin ol.
Sakin ol yavrum.
götürdü?
Bulurlar.
Rica ederim.
Sakin ol.
Çocuğunuz
Buluruz bebeğini.
Sakin ol.
görmediniz mi?
İyi günler.
Tamam.
Ne oldu
Sakin ol
Buradaydı.
hanımefendi?
kızım, sakin ol.
Acele etme. Tamam buluruz.
Buradaydı.
Bulurlar bebeği.
İşte, işte bu. Sen çaldın bebeğimi.
Aa!
Ne diyorsun kızım, ne çalması?
Ne oldu hanımefendi?
Bebeğim, çaldın tabii.
Lütfen sakin olun.
Sana bırakmıştım bebeğimi.
Bir yanlışın var evladım, ben niye çalayım bebeğini?
Sen çalmadınsa nerede?
Tamam dur dur.
Doğru mu söylüyor,
Sakin ol.
Kim aldı bebeğimi?
yalan mı anlayamadık ki.
Bilmiyorum kızım. Sen lavaboya gittin. O sırada gelinim doğum yapmış. Oğlum beni çağırdı. O heyecanla koştum. Ama vallahi ben bıraktığımda bebeğin yatağındaydı.
Sakin ol kızım, sakin.
Bebeğim.
Sakin ol.
Niye yok o zaman?
Lütfen sakin olun.
Sakin ol yavrum. Bulunur, bulunur.
Çaldılar bebeğimi,
Tamam.
Merak etme.
Bulurlar bebeğini, sakin ol,
çaldılar. Kimse
Sakin olun.
sakin ol.
görmedi mi?
Lütfen sakin olun. Merak etmeyin, onu bulacağız.
Gel, gel.
Çaldılar, kimse
Hastalanacak.
Merak etmeyin.
Gel, gel şöyle
Şöyle.
görmedi mi?
otur.
Hadi. Hadi.
Dağ başı mı burası?
Telaşlanma, tamam, bulunur bebeğin.
Buluruz onu, merak etmeyin. Tamam, sakin olun.
Tamam dur dur.
Kimse
Sakin ol.
Sakin ol, sakin ol.
görmedi mi bebeğimi,
Hastalanacak.
Gülsüm ne oldu?
bebeğim?
Dur biraz.
Hikmet, Hikmet bir şeyler yap, yavrumuz yok.
Yavrum.
Ne diyorsun Gülsüm sen?
Bir kadına emanet edip tuvalete gitmiştim. Geldiğimde kadın da çocuk da yoktu.
Ne demek yok Gülsüm? Nereye gider?
Bilmiyorum Hikmet, yok işte.
O kadın. O kadın çaldı. O kadın çaldı.
Hikmet, nereye gidiyorsun?
Alçak kadın. Bunu nasıl yaparsın?
Ah! Ne yapıyorsun, çıldırdın mı? Bırak, bırak çocuğumu. Ne oluyor kardeşim?
Hikmet!
Ne istiyorsun benden?
Kızım!
Deli
Hikmet!
Affedersiniz.
midir nedir?
Affedersin.
Hikmet!
Yavrum, yavrum nerede? Bebeğim yok. Bebeğimi gördünüz mü? Cevap verin ne olur. Nerede bebeğim? Kimse görmedi mi? Neden konuşmuyorsunuz? Yavrum, güzel kızım. Hayır. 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 Hayır.
Gülsüm, iyi misin?
Yok. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Yeter. Yeter bu işkence.
Gülsüm, ne olur toparla kendini artık. Geçti. Hadi.
Geçmedi. Hiçbir şeyin geçeceği yok. Yapamıyorum Hikmet. Aklımdan çıkmıyor bir türlü. Yavrumun acısı dağladı yüreğimi Hikmet.
Hadi iç canım, iyi gelir. Hadi. Of.
Hayat sabra denktir Hikmet. İnsan sabrettiği kadar var ve hakkın katında da sabrı kadardır.
Bilirim Kadir Usta, bilirim. Ama gel de bunu Gülsüm'e anlat.
Ana yüreği. Kolay olmaz tabii. Destek ol ona. Unutturmaya çalış biraz.
Unutmak bir kenara. Gittikçe kendi içine gömülüyor Kadir Usta. Her gece gördüğü kabuslarla uyanıyor. Durgun, yitmiş, deli gibi bakıyor yüzüme. Gözümün önünde eriyor. Korkuyorum usta. Evladımdan sonra onu da kaybetmekten korkuyorum.
Korku basiretsizliğe en güzel kılıftır Hikmet. Korkuyu bırak da karına yardımcı olmaya bak. Hadi, hadi toparlan.
Bebeğim. Geldim bebeğim. Geldim. Ağlama yavrum. Ağlama kızım. Geldim. Neredesin? Neredesin? Söyle bana.
Kızım, bulacağım seni, bekle. Ağlama yavrum artık, ağlama. Ağlama kızım, geldim. Yeter artık. Yeter artık, ağlama. Ben bıraktım seni oralarda, biliyorum. Yeter. Yardım edin bana. Kesin şu sesi ne olur Allah'ım. Allah'ım. Ne olur Allah'ım bana yardım et. Bebeğimi bana geri gönder. Yokluğuna alışamadım. Dayanacak takatim kalmadı. Izdırabımı dindir Allah'ım. Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülsüm.
Bu akşam kahvaltı yapacağız. Yemeğin altını yakmışım.
Ziyanı yok.
Yanmış. Kapkara olmuş yemek.
Olanları unutmaya çalışalım Gülsüm. Bak, yeni bir çocuğumuz olur. Belki yine bir kız. Kendimizi toparlamamız lazım. Hayat devam ediyor. Ne dersin? Ha? Göreceksin bak. Her şey... Tamam, tamam şimdi alacaklar seni, tamam.
Ah!
Hemşire hanım! Hemşire hanım!
Ay! Uf! Hikmet!
Tamam, tamam geliyorlar yavrum. Dayan biraz daha.
Hikmet!
Söyle, söyle Gülsüm'üm, söyle.
Ay! Hikmet! Kızımıza sahip çıkamadım. Ama bu çocuğumuz sana emanet, tamam mı?
Ne diyorsun sen Gülsüm?
Çocuğumuza iyi bak Hikmet.
Tamam, hemen doğumhaneye alıyoruz. Tamam, sakin olun.
Ah! Ah!
Gelin. Ha, tamam, tamam.
Yoksa benim çocuğum mu?
Sağlıklı bir oğlan, hayırlı olsun.
Oğlum benim. Şuna bakın hele. Şu surata bakın. <laughs> Ya eşim? Onun durumu nasıl doktor hanım? Lütfen söyler misiniz? İyi mi?
Eşinizi kaybettik. Hamilelik sırasında muhtemelen güçsüz düşmüş. Doğuma dayanamadı. Başınız sağ olsun.
Oo, yemek hazır.
Baba oğul hak ettik artık. Hadi soğutma.
Kurt gibi de acıkmışım. Mobilyaları yükledim. Yemekten sonra da götürüp montajını yaparız.
Peki oğlum. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Baba sen yorulma, ben hallederim.
Ah, sağ ol oğlum, sağ ol.
Evlatlara kıyılmıyor hiç değil mi?
Öyle vallahi bacım.
Hikmet, Hikmet bir şey yap. Yavrumuz yok. Kaçırmışlar.
Aha, ne oldu?
Baba! Baba iyi misin?
İyiyim. Ben bir elimi yüzümü yıkayabilir miyim?
Tabii banyo burada.
Sağ ol.
Allah Allah. Tansiyonu mu düştü acaba?
Hayır. Haberden etkilenmiş herhalde.
Aa, neden peki?
Yıllar önce ben daha doğmadan rahmetli annemle babamın bir çocukları daha olmuş. Ama bir gün hastanede çalmışlar bebeği. Babam bir kadının çaldığını söylüyor. Sonradan fark etmiş ama yetişememiş. Babam ne zaman böyle bir haber görse duygulanır.
Ne zaman olmuş bu olay?
20 yıldan fazla.
Ah, kusura bakmayın ne olur ya.
Ay, ne kusuru canım. Oğlunuz anlattı biraz. Sizin de çocuğunuz çalınmış. Merakımı mazur görün. Acaba olay nasıl oldu? Acınızı deşmek istemem eğer anlatmak istemezseniz.
Yok canım. Yaralar artık kabuk bağladı.
Rahmetli eşim hastanede lavaboya gitmek için bir kadını emanet edip gitmiş bebeği. Döndüğünde ne kadın varmış ortada ne de bebek.
Hangi hastanede oldu bu olay?
Numune Hastanesi.
Ben size bir çay koyayım.
İyi misiniz?
İyiyim ben, iyiyim.
Allah Allah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yeni dolapları görmeye geldim teyze.
Bildiğin dolap işte.
Kolay gelsin.
Hadi gel kızım.
Sağ olasın kızım.
Kızım biz içeri geçelim.
Dur teyze, ne yapıyorsun?
Turgut, bitti mi işin oğlum?
Şu çekmeceyi de takayım, bitiyor baba.
İyi hadi toparlanalım yavaş yavaş.
Baba, belki sen de fark etmişsindir.
Neyi?
Kadını. Bebek çalma lafını duyunca durgunlaştı ya, onu diyorum.
Üzüldü herhalde ya da ne bileyim başka bir şey.
Mutfak dolabı harika olmuş teyze. Senin neyin var? Teyze, neyin var diyorum.
Yok, yok bir şeyim.
Emin misin? Demin de beni zorla odaya tıktın.
Ne bileyim kızım, öyle yabancı erkekler falan olunca.
Yapma teyze, kaç yaşında adam, babam sayılır. Teyze, biraz senin dinlenmeye ihtiyacın var galiba. Ben eve gideyim artık, annem merak etmesin.
Tamam kızım, selam söyle. Aman ya Rabbim. Allah'ım, Allah'ım o.
Baba ben kireseye gidiyorum. Sandalyelere yetmez bu tahta.
Tamam. Tamam oğlum. Geç kalma ha. Merakta bırakma beni.
Tamam baba.
<sighs>
Hayırlı işler.
Sağ olun. Hayırdır? Mobilyalarda bir sorun mu çıktı?
Hayır. Ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Buyurun şöyle geçin. Buyurun. Buyurun, buyurun lütfen geçin şöyle.
Bakın nereden başlayacağımı bilemiyorum ama anlattıklarınızdan sonra çok düşündüm.
Neyi düşündünüz?
Şu çalınan bebeğinizi. Onun sırtında bir doğum lekesi vardı değil mi?
Evet. Siz nereden biliyorsunuz bunu?
Çünkü o gün hastaneden bebeğinizi çalan bendim.
Ne? Ne dediniz?
Dün gibi hatırlıyorum. Numune Hastanesi'nde lacivert bir ana kucağındaydı bebeğiniz. Evet. Evet, ben çaldım bebeğinizi.
Ama neden? Neden yaptınız bunu?
Başka çarem yoktu. Yani o zaman öyle gelmişti bana.
Ne biçim bir çaresizlik bu?
Kız kardeşimin bebeği olmuyordu. Eşiyle bu yüzden sürekli kavga ediyordu. Yuvası tehlikeye girmişti. Bana gelip yalvardı. Yardım et dedi. Ben de doğacak çocuğumu ona vereceğime söz vermiştim. Ama kızım doğunca onu vermeye kıyamadım. Kardeşim sürekli ne zaman vereceksin diye sıkıştırıyordu. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Bir çare ararken sizin bebeğinizi buldum. Kız kardeşimi kurtarayım derken aslında kendi hayatımı mahvediyormuşum da haberim yokmuş. Sizi yakarken bir yandan da evladımı, canım yavrumu atmışım ateşe. 7 yaşındaydı yavrum. 7 yaşında 7000 acıyla ortada bıraktı beni. Günlerce ağladım. Acım kat be kat arttı hep. Kabuslar peşimi bırakmadı. Her gece, her gece aynı rüyayı görüp kahroldum. <laughs>
Ben ne yaptım? Ne yaptım? Nasıl izin verdim yavrumu benden ayırmalarına? Ne biçim anneyim ben? Ne biçim? Hayır! Hayır!
Gülsüm, iyi misin?
Yok, dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Yeter!
Bir zamanlar karıma çektirdiğiniz acıları Allah sizin başınıza da vermiş.
Belki de 100 katını, 1000 katını. Affedin beni ne olur. Affedin. Hatamı anladıktan sonra çok aradım sizi. Bakmadığım adres, sormadığım yer kalmadı. Ama bulamadım.
Peki kızım nerede şimdi? Biliyor mu babasının kim olduğunu?
Her şey ona. Hatta beraber bile aradık sizi. Görmek için nasıl can atıyordu bir bilseniz.
Nerede şimdi? Nerede?
Gelin benimle.